Çocuklara sorduk. Tek başına kalmaya ihtiyaç duydun mu? Ne yapabildin?
Ee, herkesin olmuştur. Yalnız kalmak istediğim oldu arada sırada yani. Tabii çok da sıkıldığımız için zaten yalnız kalıyoruz ailemizle o şekilde.
Duymadım yani. Ee, hem evin içinde böyle insanlar olunca ya da aile içinde bir, birileri olunca daha çok hoşuma gidiyor. Yani tek başıma kalınca sıkılıyorum.
Oluyor. Her insanın oluyor. Herkesin oluyor. Mesela odama gidiyorum. Kendimi zaten yalnızım.
Yok. Yalnız da kalırım. Onlar da
Oldu. Mesela ilk başta korona ilk çıktığı zaman üzülmüştüm. Kendimi odama kapatmıştım. Korkuyordum, çok korkuyordum.
Hayır. Hayır.
Evet. Sadece sıkıldım oldu. Ne yapsam diye düşünüyorum evde.
Yalnız kalmak istemedim ama çok sıkıldım.
Oldu. Hatta şu anda oluyor zaten. Ya hani şey olduğunda zaten arkadaşlarımla görüşemediğim için evde tek kalıyorum ve sıkıl, sıkıldığım için de oyun oynuyorum. Oyun oynarken de tek oynadığım için e, sıkılıyorum. Yalnız hissediyorum kendimi.
Hiç yalnız kalmak istemedim. Evde de sıkılmadım.
Tabii ki de oldu. Hani bir aralar ayaklarım uyuşmuştu. Çünkü yürümüyorum, koşmuyorum. Çok rahatsız eden bir duygu, duyguydu ama hala öyle ama alışıyor insan zamanla.
Yo, benim tane bir tane bir bilgisayarım var, onunla oynuyorum. Ama internet gidiyor.
Ben böyle üzüldüğümde falan yanımda olmasını istemem sadece.
Bu süreçte en çok neyi hayal ettin?
Böyle beraber oturup sofrada yemek yemek isterdim. Yani dedemle falan, babaannemle öyle.
Okula giderdim. Ondan sonra rahat bir şekilde gezebilirdim. Ve maskesiz ve mesafesiz dışarıda çıkabilirdim.
En çok hayvan beslemeyi isterdim. Hayvanlara destek olurdum. Yoksullara yardım ederdim.
Hep gezmeye gitmek isterdim. Alışveriş merkezine gitmek isterdim. Ailemle birlikte pikniğe gitmek isterdim.
Arkadaşlarımı hiç görmüyorum. Annem bile her zaman konuştu arkadaşını hiç yüzünü görmedi yani. Bütün hayallerim bir evcil hayvanımın olması, bir de virüsün bitmesi, bu kadar. Ben başka hayalim yok.
Dışarıda Yürümek olur, koşmak olur. Dışarıda hareket etmek aslında biraz daha aktif kalmayı özledim. Hani asosyal gibi oluyorsun ve hani belli bir alan dışına çıkamadığın için insan belli bir süre sonra sıkılıyor evde. Hani başka şeyler yapasın geliyor ama yapamıyorsun. Hayallerine doluyor.
Annemden böyle şey isterdim, küçücük bir ayı isterdim.
Ee, ben de isterim ama annem bize almıyor koyun olduğu için. Koyun olduğu için dışarı çıkamıyoruz.
Virüs olsa bile mutlu olmalarını isterdim ben çocukların hep.
Pandemi sürecinde çocukların sokağa çıkma izinleri bir ile dört arasında ve bu saatin dışında maalesef çocuklar aslında sokakta bulunamıyorlar ve e, toplu taşıma araçlarını kullanamıyorlar. Dolayısıyla bu noktada çok fazla aileler ve çocuklar da zorlanıyor. E, bu izin saatleri içerisinde özellikle ailelerin çocuklarla ilgilenmeleri ve sokağa çıkmalarını sağlamaları çok önemli. Belirli kurallar, yine maske takarak, e, belirli kontrol, kontrol altında dışarı çıkmalarını mutlaka destekliyorum.